Erkeklerin söyleyip kadınların okusa bile yazıyı görerek söyleyemeyeceği kelimeler varmış.
Neymiş?
Onları bir test edeceğiz seninle.
Tamam.
Bakalım sen söyleyebiliyor musun? İlk kelimemiz.
Klostrofobi.
İkinci kelime. Hazır mısın? Şaşırtıyorsun beni. Heh.
Spekülasyon.
Hazır mısın? Üçüncü kelime geliyor.
Hazırım. Namütenahi.
Vay. Dördüncü ve en basiti. Hazır mısın?
Hazır. Hmm.
Bu hangi harf?
Ha. Hak.
Evet.
Hak.
Evet.
Hak.
Tam. Tamam. Son üç harfi oku.
Sın.
İlk üç harfi oku.
Hak.
Ortadaki iki harfi oku.
Lı.
Birleştir.
Hak. Hak.
Lısın. Hadi. Lısın.
Okuyamıyorum.
Tamam. Şunu tekrarla. Haklıyım.
Haklıyım.
Bırak ya.
<laughs>